Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashabını yetiştirmesine baktığımız zaman daha yakın planda bazen soruyorlar, sorunun cevabını alıyorlar. Ashab-ı kiram soruyor, sorulara cevap veriyor. Bazen onlar daha muhtasar soruyorlar, özet soruyorlar. Efendimiz bir tabip gibi onlara bakıyor. Bu kadar size cevap yetmez o soruya daha ayrıntılı cevaplar veriyor. Bazen şekiller çiziyor, yere çiziyor, bazen mübarek elleriyle gösteriyorlar. Bu ifadeler çerçevesinde hayatına baktığımız zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanına kim gelirse gelsin, imanı, irfanı ondan öğrenmeye geliyorsa evladı gibi belki evladından daha öte bir alaka gösteriyorlar. Ebu Rifa radıyallahu anh rivayet ediyor. Uzaktan gelmiştim. Sevgililer, sevgilisi aleyhisselamın mescidine girdim. Baktım ki minberde hutbe irade ediyorlar. Dinledim, dinledim. Daha özel anlamda ondan öğrenmem gereken meseleler vardı. Elimi kaldırdım. Dedim ki ya Resulallah, raculun garibun, uzaktan gelen bir adam, o dinini öğrenmek istiyor fakat bilmiyor. Gelsen, minberden insen, Ebu Rifa'nın yanına varsan da ona dinini anlasam dedim. Allah Resulü buradan inilmez. Şimdi yüzlerce ashabıma konuşuyorum demediler. Minberden indiler. Ebu Rifa'nın yanına geldiler. Bana dinimi anlattılar, anlattılar. Allah ona neleri öğrettiyse, Ebu Rifa'ya neleri anlatmayı ona uygun gördüyse bunlar ifade buyurdular. Sonra tekrar minbere döndüler, hutbeyi irad ettiler. Hani düşünün binlerce kişinin huzurundasınız. Önemli bir konferansı arz ediyorsunuz. Arkadan birisi elini kaldırıyor. Hey falanca diyor, benim yanıma gel diyor. Bana bu meseleyi özel olarak anlat. Kim iner, kim gider, kim anlatır? Peygamber aleyhisselam anlatır. Bir gün ashabıyla birlikte konuşuyorlar. Bir kadın geliyor. Yaşlı bir kadın. Sevgililer sevgilisi aleyhisselamın yanına yaklaşıyor. Diyorlar ki ey Allah'ın Resulü özel bir mesele var. Onu sizinle konuşmak, bu konuda sizin fikirlerinizi almak istiyorum. Mahrem olduğundan, ashabın huzurunda arz etmekten haya ediyorlar icitinab ediyorlar. Efendimiz buyuruyorlar ki, ey Turukun Şiiti, hangi sokağı istersin, hangi caddeyi istersin, dilediğin yere gidelim, sana orada sorduğun soruların cevabını vereyim. Efendimiz kalkıyorlar, kadın önde, sevgililer sevgilisi onun ardında yürüyorlar. Kadın yaşlı olduğundan sürekli yürümeye mecali gücü yetmiyor, oturuyor. O oturuyor, peygamber oturuyor. Kadın kalkıyor, peygamber kalkıyor. Bir kadının peşinde Allah'ın kainatı yüzüsü hürmetine yarattığı sevgililer, sevgili sallallahu aleyhi ve sellem yürüyorlar, kucaklıyorlar, kuşatıyorlar. İsidrat kabilinden şunu arz edeyim. Belki düşüneceksiniz ki halvet olmuyor mu? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kadınla birlikte baş başa nasıl yürüyor? Efendimiz sokakta yürüyorlar. Sokağın farklı köşelerinde evlerde insanlar o manzaraya bu yürüyüşe tanık olduklarından buna halveti sahiye demiyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaşantısıyla, sire siretiyle ashabını yetiştiriyorlar. Asabının içerisinde fakr zaruret içinde olanlar var. Ekmek bulamayanlar var. Fakat durumu iyi olanlar da var. Hz. Ayşe Validemiz İmam Buhari'nin rivayet ettiği bir hadis-i şerifte buyuruyorlar ki bir ay geçer, iki ay geçer, üç ay geçer. Peygamberin evinde ateş yanmaz. Allah Resulü Aleyhisselam'ın evinde aş pişmez. Ganimetler gelir çuval çuval altınlar gelir, dinarlar gelir, dirhemler gelir. Onlar etrafa Medine'ye dağılır ama sevgililer sevgilisinin evinde aş pişmez. Peygamber yaşantısıyla zenginler mallarını fukaraya nasıl tasattuk edecek? İşte bu tablodan daha etkilisini bulamazsınız. Bir gün kızı, kerimeleri Hz. Fatıma'nın evine gelirler. Mübarek kapıya koyarlar. Şöyle bakarlar. Tam karşılarında değerli bir kumaş var. Fatıma validemiz radıyallahu anha süs olsun diye onu duvara asmışlar. Gözleri dolar sevgililer sevgilisinin, kızının evine girmez ayrılır giderler. Sonra Hz. Ali Efendimiz eve teşrif eder. Fatıma validemiz durumu anlatınca hemen koşar sevgililer sevgilisinin huzuruna varır neden eve girmediğini uygun bir dille sorar. Sorar da sevgililer sevgilisi şöyle buyurur. Benim asabımın içerisinde üzerine giymeye elbise bulamayanlar var. Bu durumda peygamberin kızı o elbiseyi, o değerli kumaşı süs olsun diye nasıl evinin duvarını asabilir? İşte bu fotoğraflarla sevgililer sevgilisi asabını kıyamete kadar ona bütün varlığıyla iman edecekleri böyle yetiştirdiler, böyle hayata hazırladılar. İmam Şatibi diyorlar ki, حَكَّمَ Vahye نَفْسَهُ Siz kısa zamanda ya Resulallah, ashabınızı nasıl yetiştirdiniz, nasıl hayata hazırladınız, bunu merak ediyorlar. Siz Allah'ın vahyini önce kendi ruhunuza, hayatınıza, evinize, çocuklarınıza, cemiyetinize hakim kıldınız. Sevgililer sevgilisi ve selam Efendimiz Amr bin As'ı Uman Meliki Cülendaya gönderir. Onu der İslam'a davet et. Kurtarıcı haberi Cülendaya anlat. Amr Cülendaya gelir. Efendimizin risaletini tebliğ eder. Bir müddet durur sonra başını kaldırır der ki ben bu haberi nasıl kabul etmeyeyim ki? Duyduklarıma göre önce bir emri, Allah'ın bir emrini insanlara arz ediyor. Fakat ondan önce kendisi uyguluyor. Bu yasaktır diyor. Allah bunu sizden nehyetti diyor. Fakat önce kendisi ondan uzaklaşıyor. Ben nasıl iman etmeyeyim ki?